Selam herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz helva arkadaşlar. Herkes helvayı çok sever. Ben de yaparım arada bir. Ama daha denk gelmedi. Videosunu yapamadım henüz. Ee, bugün yapıyorum tabii. İrmik helvası yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler şeker, süt, su, e, irmik, tahin çok az miktarda, yağ, ceviz kullanıyorum arkadaşlar. E, sütle birlikte su da kullanıyorum tabii. Ölçü olarak söylemem gerekirse bir bardak şekerim var. iki bardak sıvı, bir bardak süt, bir bardak da sütüm var arkadaşlar. Bir buçuk bardak irmik kullanacağım. iki üç yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım. iki üç yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Ee, biraz ceviz kullanacağım arkadaşlar. Malzemede, e, tarifte irim, e, tahin kullanacağım. iki yemek kaşığı da tahin kullanacağım arkadaşlar. E, bunun için öncelikle tarifimiz için öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir bardak, bardağım iki yüz milimlik. E, biz az olduğumuz için az yapıyorum arkadaşlar. Bir bardak şeker, bir bardak süt. Suyum ılık arkadaşlar. Bir bardak süt, bir bardak da su kullanıyorum. Ocağa alıyorum şerbetimi ama kaynatmayacağım tabii. Sadece şekerin erimesini sağlayacağım. Şerbetimizi ocağa alıyoruz. Şeker eriyene kadar ısıtıyoruz arkadaşlar. Ardından kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, tarifime, tarifimize tamamen geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı arkadaşlar. Ayrıca paylaşmayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz, izlemeniz benim için çok çok kıymetli, çok önemlidir arkadaşlar. Ee, öncelikle yağımızı tavamıza alıyoruz. üç yemek kaşığı kadar diyebilirim. İrmiğimi alıyorum. Bir bardak, bir de yarım arkadaşlar. Alıyorum tavama. Arkadaşlar bu tür helvaları falan yaparken muhakkak e, çelik tencereleri olmalı bence. Teflonlar falan sağlıklı değil. Çünkü bayağı bir ısı oluyor. Hatta benim elimdeki silikon kaşık, onu da kullanmak istemiyorum. Şimdi değiştireceğim ben arkadaşlar.
E, rengi sararana pişip e, rengi değişene kadar, altın sarısı rengini bulana kadar irmimizin, irmiğimizi orta ateşte kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetimiz oldu. Şimdi onu ocaktan alıyoruz. Kenarda bekleyecek. Biz irmiğimizi ben bir servis kaşığıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, tahta da çok sağlıklı gelmiyor burada bana. Çünkü ısı yüksek derecede oluyor. O nedenle çelik en sağlıklısı. Sıvı yağla karıştırıyorum helvamı arkadaşlar. Kokusu çıkmaya başladı. Şimdi tereyağımı ilave ediyorum arkadaşlar. üç yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. üç yemek kaşığı kadar da gene üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave etmiştim bildiğiniz üzere. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar helvayı. Helvalarımızı yaparken sabırlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hangi helva olursa olsun altı kısık bir şekilde olacak. Eğer har bir şekilde yaparsak güzel olmaz. Güzel sonuç hiçbir şekilde vermez arkadaşlar. O nedenle altı kısık bir şekilde, ister un helvası isterse irmik helvası olsun, altı muhakkak kısık bir şekilde olacak arkadaşlar. Helvamızı karıştıracağız. Burada dakika önemli değil zaten. Dakikada çok tutmuyorum arkadaşlar. Önemli olan irmiğin güzelliğinin kızarmasıdır. Nar, nar gibi, yani altın rengi sarısını bulması gerekiyor özellikle de. Kısık bir şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Helvamız oldu arkadaşlar. Tamamen kızardı. Bakın bu şekilde altı kısık bir şekilde tamamen. Şimdi aynı şekilde kısık bir şekilde şerbetimizi ilave ediyoruz.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Şerbetini çekene kadar. Şimdi çekti ama tamamen çekmedi. Bu aşamadan sonra altını kapatmamız lazım. Yoksa kum gibi olur. Çünkü bundan sonrası aşamalarda da kendiliğinden demlenecek pilav gibi arkadaşlar. Şimdi altını tamamen kapatmadan önce tahinimi ilave ediyorum arkadaşlar. Altını kapatarak karıştırıyorum. Altını kapatıp da karıştırıyorum. Tahinini tamamen yediriyorum arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıp şöyle bir kağıt havluyla etrafına buharlar damlamasın diye demlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helvamız oldu. Şimdi sunum aşamasına geçiyorum. Kıvam çok güzel oldu. Şimdi sunum aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir kabım var benim. Porselen. Bu şekilde tabakta düzeltiyorum hepsini. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsini bu şekilde ayarlayacağım. Tripodum e, kırık olduğu için arkadaşlar ayar tam yapamıyorum. Ne yazık ki. O yüzden hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi de helvamıza Hindistan cevizi döküyoruz arkadaşlar. Hindistan cevizini ben tatlılara çok yakıştırıyorum gerçekten. İçine de koyabilirdik. Ama ben bu sefer bu şekilde tercih ettim arkadaşlar. Şöyle bir miktar Şimdi de birer tane ceviz. Helvamız hazır arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun yapan herkese. Bu şekilde. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.